Kurtalan o, o müthiş konsere acaba hazır mıyız? Kurtalan Ekspres konserine hazırız diyenlerden kocaman bir alkış alabilir miyim? Ha şöyle, evet ya. Hazır mı Tire? Çığlık atmak serbest, hazır mıyız? Hep birlikte söylüyoruz. Hadi Mustafa Kemal'in askerleri.
Evet kıymetli Tireliler, sevgili misafirler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün etkinliklerimizde dördüncü güne giriyoruz ve bizleri yalnız bırakmadınız. Ee, biz de bunlardan onur ve gurur duyuyoruz. Ve e, bugün Kurtalan Ekspresi'nin çok kıymetli solistleriyle birlikteyiz. Bizi kırmadılar, teşrif ettiler ve solistlerimize büyük bir alkış alalım. Kendilerine Sayın Belediye Başkanımız Salih Atakan Duran adına hoş geldiniz diyorum ve çiçeklerini takdim ediyorum.
Haydi bütün eller!